Herkese yeniden merhaba, ben Serap, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ağızda dağılan susamlı tuzlu kurabiye yapıyorum. Karıştırma kabına yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı aldım. Lezzet açısından tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Yoksa margarin de olur. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker ekliyorum. Bir tane yumurta ve bir yemek kaşığı sirke ilave ettim. Bu malzemeleri kaşıkla güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra un ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz attım. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Yine karıştırdım. Tarifim için kullandığım bütün malzemeleri her zaman olduğu gibi videonun altına açıklama kısmına ekledim. Kaşığı çıkartıp artık elimle yoğuruyorum. Un az geldiği için biraz daha un ekledim. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Hamur elime yapışmayan yumuşak bir kıvamda gördüğünüz gibi. Hamurdan küçük parçalar kopartarak yuvarlıyorum. Bütün bezeleri aynı büyüklükte yuvarlayarak hazırladım. Bir su bardağı susamı teflon tavada hafif karıştırarak kavurdum. Bir kaseye iki yemek kaşığı pekmez aldım. Yarım çay bardağı su ilave ederek karıştırıyorum. Yuvarlayarak hazırladığım küçük bezeleri önce pekmezli suya, daha sonra kavrulmuş susama buluyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine aralıklı diziyorum. Benimle ilk kez bu videoda karşılaştıysanız destek olmak için kanalıma abone olup videoma beğeni yaparsanız sevinirim. Tarifimle ilgili olumlu, olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımda başka kurabiye tarifleri de var. Onları da izleyebilirsiniz. Beni Instagram'da Serap'la Tatlar olarak takip edebilirsiniz.
Bütün kurabiyeleri aynı şekilde hazırladım. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede alt üst ayar yirmi beş otuz dakika kurabiyeler kızarıncaya kadar pişirdim. Bu süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Dikkatli bir şekilde kontrol ederek pişirin. Çayın, kahvenin yanına yakışan kıyır kıyır ağızda dağılan susamlı tuzlu kurabiyeler hazır. Çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir tarifin daha sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka tariflerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.